Karayiplerin okyanus mavisi sularının ortasında yaklaşık yüz elli bin nüfusuyla küçük bir ada ülkesi Curaçao. Bu minik ulus futbol tarihinde dev bir adıma imza atarak ilk kez Dünya Kupası biletini cebine koydu. Bu tarihi başarının mimarı Fenerbahçe'den de tanıdığımız Hollandalı teknik direktör Dick Advocaat'tı. Onun disiplinli ve kompakt futbol anlayışıyla yoğrulan Curaçao, Güney Amerika elemelerinde harika bir performans sergiledi. Grup aşamasında hiç yenilgi yüzü görmeyen takım üç galibiyet ve üç beraberlik alarak grubunu lider tamamladı. Elemelerin son ve en kritik maçında deplasmanda Jamaika ile sıfır sıfır berabere kalarak istediği bir puanı aldı ve tarihi zaferi mühürledi. Bu sonuçla Curaçao, Dünya Kupası'na katılan en küçük nüfuslu ülke unvanını da İzlanda'dan devraldı. Curaçao'nun bu başarısı sadece bir futbol zaferi değil, inancın, azmin ve doğru teknik direktörlük dokunuşunun neleri değiştirebileceğinin bir kanıtıdır. iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda Karayiplerin bu renkli ekibi tüm dünyanın kalbini de çalmaya hazırlanmaktadır.